Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar.
Hayatı.
Bugün öz yeğenimle araba yapma oyunu oynuyoruz. Bana şimdi bir Tofaş yapacak.
Öz yeğenini sikiyorum ya.
Yeğenim bana Tofaş yap. Bak kapıları açtım sana.
Geliyorum.
Bende oyun sesi niye yok?
Al çok otur değil.
He, en son bir işim vardı.
Aman koyayım biz ki beceremiyorsun ben yapıyorum ya.
Bilmiyorum Mero ben. Aa.
Rami anasını sikti ya amına koyayım.
<laughs> Bu ne lan?
Evet. Tam takma onu geri tak.
Oho. Onu takmayacağım. Şimdi bu- bunu alayım. Bu benim direksiyon setim.
Niye iki tane bundan koydum amına?
Şu janttan alayım iki tane.
Büyüklerden alma. Ha. Ne yaptı kapat.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ya gireyim de ben kendi arabamı yapmamışım amına koyayım.
Yap. Hadi motorumu yap önce.
Yaptım oğlum motorlarını.
Va ben modifiye yapıyorum işte. Şimdi başka güzel bir koltuk he. Uuu. Hemen buradan da şu koltuğu getireyim.
Ne amına
Ben V sekiz motoru dün takıyordum, çalışmıyordu bro.
Ne motoru?
V sekiz.
O demek ki içine yakıtını koymamışsın.
Normalde çalışıyor mu ki?
Yakıt lazım onun içine yakıt.
Vay, radyatörü de değiştirmiş.
Tabii oğlum.
E bunun hız göstergesi nerede?
Abeni ne zannettin? Ben amında
E ben anlamıyor ki.
var var.
Hı
Yani ebeni kim yaptı zannediyorsun?
<laughs> Mal amına.
Tabii oğlum. Hadi öyle kendi... Oğlum beni bekle amına kendi şeyimi yapayım.
Gitmiyorum da o şeyi arıyorum. O arabaya gaz veren.
Oyo.
Bak.
Nasıl bir şey biliyor musun? Motor gaza bastın mı görünüyor diyor.
Ya abi ne oluyor diye.
Gaza bastın mı görünen. Hey. Ya.
Gözüküyor işte.
O küçük şey ya. Tamam.
Hangisi?
Dur dur siktir et. Arabayı yapacağım yine.
Koltuğum nerede amına koyayım? Oğlum sana şimdi kendine adam mı diyorsun?
Birem dur bir kapak fotoğrafı çekeceğiz ya.
Tamam ya. Dur hele bu çıkmıyor ya. Hem de sana hediye, hediye getirdim.
Çektim. Yo bana takma takma benimkine. Benimki bozulmasın. Seni bekliyorum ha.
<laughs> Tamam bekle.
Oha yapmışsın.
Ha yavaş gidiyor. Hadi gidelim. Allah tekerlekleri niye farklı yapmışsın? Ön tekerleğin yoklu. Dur hele. Dur dur.
Yapmıştım ben.
Ön tekerleğin yanlıştır. Geri zekalı bak şu tekerlek.
Birisi çalmış.
Birbirinden farklıdır amına koyayım. Şöyle. Direksiyon düzle hele. Tekerleği tam getir ha.
Oldu.
Olmadı bir dur. Tamam oldu hadi. Hadi gidelim amına koyayım.
Aynen seninki yavaştı.
Hamza o kadar kaldı. Bölgenin kalkışı yavaştır oğlum. Kalkışı kötüdür amına koyayım.
Yan yan virajda koptu kayıktan göz kamaştırıyor bizim.
Ananı sikeyim. Ananı avradını.
<laughs> Ehliyeti kasaptan almış, ben basıyorum.
Amına koyayım ya.
Ya da durdum seni bekliyorum.
Orada kaldım ya ben. Oğlum bir de kendine erkek adam diyorsun amına koyayım.
Oğlum durmuşum ya, sen ne konuşuyorsun erkek?
Amına koyayım ya. Dur çık şuradan. Arabayı teklere çıkarmak zorundayım ya. Gelmiyor amına koydum. Git.
Ha siktir, benim arabada kaldı.
Allah. El frenini çekmişim amına koyayım. Ben de diyorum niye gitmiyor?
Ben bu taşlara girdim senin için, şu an çıkamıyorum, çıktım hadi gel.
Oğlum nasıl geleyim? Dur arabayı çıkarmaya çalışıyorum amına koyayım.
Sen de.
Ben bir saattir gibi çıkarmaya çalışıyorum arabayı.
Kardeşim ehliyetimiz var yani. <laughs> E e e e.
Yarramiye yani.
Bak bekliyorum.
A- aracı iterek çıkarıyorum la.
<laughs>
Biraz sonra gider herhalde. Ha çıktı tamam git. Git git.
Arkamda kalma ha.
Oğlum ne oluyor? Benim araç niye gitmiyor? Allah Allah. Takılıyor mal oğlum mal. Dur aracın motorunda bir şey mi var lan? Hamza ne yaptın Hamza?
Yanlış motor mu taktın?
Dur dur. Beynini sikeyim. Ha düzeldi araç. Hadi sikeyim.
<laughs>
Adam vurdu da sikti ben amca ama düzeldi araç.
Adam mısın lan sen? Ah ben kayalara girdim.
Buna koy. Hadi bekliyorum hadi günahım geldi sana.
Git git geldim lo.
Ha geliyor yavşak. Allah piç gibi geliyor. Hadi oğlum.
Kalk kalk.
Buna kodumun malı.
Kalk diyorum lo.
Salak. Neyse beklemeyeyim seni gideyim ben amca koyayım.
Git.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs>
Arabam.
Soktumun bağlıya bırak. Nasıl bir geri zekalısın ya.
Arabam.
El freni çek, camları çek, el freni nerede bırak.
Arabam Dacia.
Amına.
Seviyorum çift kalem aça.
Hadi gidelim Hamza baba.
<laughs> Arabam çıktı, dursana. Abo.
Arabanın amına nasıl koyulur?
Git arabanı al.
Eyvallah. Ben gidiyorum.
Vurma vurma. Oh.
Ne yapayım, az kala vuruyorduk oğlum. Ya gene mi piç geldi amına?
Beyler kaçak geldi beyler. Beyler.
Senin babanın amına. İn oğlum. İn aşağı. Orası.
Abicim bak. Ben burada işim var. Olabilir yani.
Ha.
Sen ne istiyorsun benim arabamdan?
Yarramiye. Hiç öyle keyif. Git.
Ya ver frenini bir indirmiş ya.
Vallahi. Sakat gibi sürüyor amına.
Ah!
Bak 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 bak. Amına koydum salak sakat gibi sürüyor amına.
<laughs> Direksiyon setini gördüm mü böyle oluyor.
Dur amına koydum.
Dur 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 dur. Oyunu yaşayacaksın, yaşayacaksın.
Aa.
Git git, arkandayım, arkandayım.
Taşıyacağım mı? Ha. Oradan gitme, oradan gitme. Orası yok. Ya beynini sikeyim, ben gidiyorum lo.
Bunlar olabilecek şeyler.
Aynen. Araç kayıyor benim. Benim araç kayıyor, ha düzeldi. Şimdi git. Allah şimdi kaza yapacak.
<laughs> Yan ekrandan O B S'e baktım diye kaza yaptım.
Allah fırtına gibi gidiyorum. Allah var ya fırtına gibi gidiyorum amına.
yüz kırktayım ben.
Ben de yüz kırktayım da. Hayır. Yalnız benim akü bitecek. Aküm bitecek. Aküm bitti amına koyayım.
<laughs> Saplar geçerim.
Bro akü bitti ya.
Korkarım güzelim, korkarım.
Ben bir de kendi delikanlı diyor ya, yarrağımı görüyorsun, bir de kendi delikanlı diyor.
İleriye doğru gel aslanım. Kim yetişirse babaya.
Bak koyayım akü bitti lan. Ben de aküm bitecek birazdan, yarrağım göreceğim senin götünü. Ama akü bitse aküyü doldurayım da sikeyim.
Beyler.
Yarrağım.
İleride ben akü değiştiriyorum.
Bak koyayım ya, o yolun ortasında akü bitiyor ya.
<laughs> İşimi sağlam almam lazım ben.
Hoş. Biliyorum oğlum.
Aha, hakikaten geliyor.
Biliyorum amına koymaya geliyorum.
Araba çalışmıyor.
Aa.
Az siktir yenileceğiz.
Ula geldim amına koyma.
<laughs> Oha.
Orospuya kahpe.
Aa, evet. Aa,
Ben var ya bir gram delikanlı olmaz amca. Bir gram.
ben ne yaptım?
Öldüm amına koyayım, öldüm.
Nasıl öldün?
Var ya bir gram adam olmaz amına.
<laughs> Neye çarptın?
Ana çarptım amına koyayım.
Oğlum bana nasıl çarptın?
Var ya. Ne adam diyorsun ya. Vallahi bilmiyorum abi.
Bekliyorum işte.
Sen de kendine adam diyorsun oğlum.
Füze atma, gel hadi gel.
Sen kendini delikanlı diyorsun bir de.
Hadi bekliyorum bak.
Delikanlıya bak delikanlıya. Bundan adam olmaz oğlum.
<laughs> Arabayı da değiştiriyor ha. Piyasa yapacağız.
Bu, bu siksi kırı arabayı alıyor.
Birem suç sende.
Bak kodumun Hamzası.
Hızlı bastın erken öldün.
Bu motor niye çıkmıyor ya? Nasıl siken motor çıkmıyor?
<laughs> Nasıl sürüyorum?
Motor çıkmıyor yerinden amına koyayım. Çık. Bir çocuğu çık. Hazır ol hazır. Ha kodum motoru çıksana. Şu arabanın altından yarrağımın motoru. Hamza bu arabayı bir tane koy. Dur koyma koyma.
Benim araba ölür amına.
Evet tamam. Çıktı çıktı tamam. Bir dakika. Emir, tamam.
Aküyü de değiştir abi.
Seni bekliyorum işte.
Eskiye bekleyeceğim oğlum. Rami Hamza. Abi çok kayıyor lo. Abi yemin ediyorum bu araba o kadar kayıyor ha ya.
Hı?
Bu Süleyman'ın arabasıdır, kayıyor amına koyayım. Orospu.
İyi şoförüm Melo.
Kayıyor kayıyor. Bak kodumun. Ya sikerim bu arabayı lo. Ne sikindirik bir arabadır bu amına koyayım vallahi ya. Hepsi Hamza'nın suçu amına.
Ha aman koyayım, hepsi benim suçum.
Hamza, Hamza kayıttasın.
He.
Çalsın diye.
<laughs> Orospu. on yedi dakika olmuş.
Sakız oldu.
Birazdan bir korku oyunu girek. Dost kiloya arayacağım diyeceğim erken gel. Kursa gidiyor artık o da.
Bakarız bir dakika. Ne kursu?
Özel güvenliği.
Ney ney?
Özel güvenlik.
Esli ileride özel güvenlik olacak.
He.
Yakışıklı güvenlik mi olacak? Ne olacak?
<laughs> He.
Vallahi ya. Ya özel güvenlik. Esli artık yakışıklı güvenlik olacak abi. Anladık. Buna kodumun arabasını itemiyorum ki. Hamza, Hamza yüzünden.
Mero benim araba en iyisidir. Tavanını söküyorsun, motoru takıyorsun, tamam.
Yarram ben onu yapmasını biliyorum amına koyayım. Sadece dedim aynı olması.
Bak Hamza. Sana bir abi tavsiyesi, tamam mı?
Dur burada bir videoyu durdurayım. Söyle. Özyeğenim hadi. <laughs> Oha, arabaya bak lan.
Güzel sikerim.
Oğlum bak ben kaputu da açtım. Üf. Kawasaki piyasaya sürüyorum.
Benimki uçuyor oğlum. Benimki uçuyor oğlum.
Sen nasıl beni geçiyorsun? Aynı motor.
Aynı motor ama aynı taşak değil yeğenim.
Arkamdasın ha. <laughs>
Sen benim arkamdasın geri zekalı. Ben önündeyim senin.
Önüne bak. Aa, kaza yaptı. <laughs>
E yarrağım sen benim arkamdaydın.
Sen de kaza yaptın.
E, Kur'an-ı Kerim bak. Ben kaza yaptım, Kur'an-ı Kerim çarpsın bak, yemin ediyorum sen benim arkamdaydın.
Oğlum ben içinden geçmiştim.
Ben niye kaza yaptım? Benim niye arabam burada döndü?
Oha, akü çıkmış.
Hem de herkes kendi ekranda en önde o gözüküyor lo. Böyle bir saçmalık var amına. Herkes kendi ekranda önde gözüküyor.
Oo, arabam çalışıyor.
Peki anası sikti.
<laughs> Arkadan çarpma sesi geldi.
Oo.
Bir baktım ben de çarpmışım bir yere. Fazla bir hasar var.
Oh ya. Sabahtan beri arabayı toparlıyorum, hala bu yıkık haldedir amına koyayım. Nasıl sikildi ya?
Hele bize sabah yaplı. <laughs> Kapılara bak, fallara bak. Her yerdeler.
Adamın topu ya. Amına koydu. Ya çalma sikerim ha.
Bana niye takıyor?
Hadi git yiyor. Hadi git.
Bana takma. <laughs> Adam olacağım lan biz kardeşi kardeş.
Ya kodum salağı. Sikerim seni amına.
Oo. Bun.
Hamza o kadar kahpesi yok bu dünyada.
Oha, drift atıyorlar.
Hamza kahpe bir insan. Hamza kahpe bir insandır.
Oğlum bildiğimiz sorular sormaya gel.
Gitti attı arabayı ya. Orospu. Ya takılmıyor bu.
Takma hadi gidelim.
Bir kes amına koyayım, sen arabanla konuşuyorsun.
Oğlum çok uzun olmuş bu video. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Videonun kaputu kapataç yapayım.
Ya dur.
Hadi bay bay.